Burası Sulu İn Mağarası'nın karşısı. Sulu İn Mağarası tabelası. Burada. Aa. Ve Ejder'in gözü.
Kanka deniz koyu.
Çakıl Taşı Koyu. Sakin bir koy istiyorsanız güzel bir koy. Bir kişi bile yok şu an. Tertemiz su. Gördüğünüz gibi Korsan Koyu'nun en güzel kısmı.
Arkadaşlar, Korsan Koyun'dan sonra bir tabela var. Gelidonya Feneri tabelası. O yola aldanıp araç ile girmemenizi tavsiye ederiz. Biz motorla geldik. Bayağı çakıllı yol. Motor da bayağı bir hırpalandı. Gelidonya Feneri'ne gidiş yürüyerek oluyor. Patika yoldan bayağı bir süre yürüyorsun. Ondan sonra Gelidonya Feneri'ne ulaşabiliyorsun. Biz ancak şöyle bir manzarayla yetinebiliyoruz şu an. Gelidonya Feneri'ne gidemiyoruz. Çok uzak olduğu için, araçla çıkılmadığı için. Bilginiz olsun yani. Korsan Koyun'dan sonraki tabeladan araç ile gitmeyin. Yürüyerek gidebilirsiniz sadece. Arkadaşlar, sabah 8'de başladığımız turumuz 9.30'da bitti. 9.30'dan beri yoldayız. Şu an benzin almaya geldik. Biraz önce söylediğim gibi ikinci depoyu aldık. Bir depo tamamen bitti. Antalya 1 saat mesafemiz var. Yani saat 11'de ortalama evde olursak toplam 13-14 saatlik yol yaptık, tur yaptık sizin için. Çok emek verdik. Desteklerinizi bekliyoruz. Turların devamı gelsin. Yeni içerikler ve önerileriniz varsa yorumlarda belirtin. Görmek istediğiniz yerler varsa gidebileceğimiz yerlere gittik. Bazı yerlere tekneyle gidildiği için önceden belirlediğimiz bazı alanlara gidemedik. O yüzden kusura bakmayın. Ücretsiz ve kolay gidebileceğiniz alanları seçtik. Yol üstünden gösterdik. İzlersiniz. Desteklerinizi bekliyoruz. Instagram'da da takip etmenizi isterim. Keşfete düşmesi için. YouTube'dan abone olanların ve Instagram'dan takip etmeyenlere de Instagram adresim Mehmet DNR 2121. Mehmet Diyarbakır Niğde Rize 2121. Oradan da takip ederseniz etkileşim ve keşfete düşer ve daha çok takipçiye ulaşırız. Desteğinizi bekliyoruz. Kameramı da aldım. Daha güzel içerikler üreteceğim yakın zamanda. Trafikte de yeni içerikler gelecektir. Desteğinizi bekliyorum. Çok emek verdik. 14-15 saatlik yol yaptık sonuçta. Sizden de karşılık değil ama destek verirseniz daha güzel içerikler olacaktır. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.